Halep'te muhaliflerin ve sivillerin tahliyesi için varılan ateşkes kısa sürdü. Kentin doğusunda muhaliflerin elinde kalan mahallelere yönelik bombardıman karşılıklı suçlamaların ardından yeniden başladı. Kuşatma altındaki bölgede bulunan aktivistler izlenimlerini sosyal medya üzerinden paylaştı.
You may be thinking that this is an old video, but it's not.
Bunun eski bir video olduğunu düşünebilirsiniz ama tamamen yeni ve şu anda tam burada çatışmaları durduracak anlaşmanın yürürlükte olması gereken saatlerde çekiliyor.
It's a new one. And it's taking place right here, right now, on the day when there was supposed to be an agreement for cessation of hostilities.
Ancak görünen o ki böyle bir ateşkes yok.
Now, apparently that hasn't happened because regime forces have been firing throughout the city.
Zira rejim güçlerinin ateşi devam ediyor. Yaklaşık 5 kilometre karelik bir alanda 100 bin sivilin sıkıştığı sanılıyor.
هدنة وقف إطلاق النار اللي بلشت امبارحة يبدو هلأ تم خرقها.
Ateşkes dün başladı ama uyulmadı. Onlarca bombanın düştüğüne şahit olduk.
عشرات القذائف عم تنهال على الأحياء المحاصرة بحلب. في جرحى بالمشافي الميدانية، جرحى بهذا القصف اللي كان من قبل قوات النظام والميليشيات الإيرانية الموالية له.
Rejim güçleri ve onların müttefiki olan İranlı milislerin bombardımanından dolayı çok sayıda kişi yaralandı. Türkiye'nin girişimlerinin ardından varılan anlaşma sivillerin ve muhalif savaşçıların bölgeden ayrılmasını öngörüyordu.